Sorumuza bakıyoruz. Benzinli bir araca LPG takıldığında %40 yakıt tasarrufu sağlıyormuş. Bize LPG'nin buradaki masraflarını, harcamalarını söylemiş. LPG taktırma maliyeti 3000'miş. Bir de yılda 12 ayda 600 lira bakım ücreti varmış. Bana diyor ki ortalama kilometrede 50 kuruş yakan bir araca LPG sistemi taktırılıyor. Araç ayda ortalama 1000 kilometre gittiğine göre kaçıncı ayın sonunda LPG sistemi için yapılan toplam harcama yakıt ücretinden elde edilen tasarrufa eşittir. Bakıyoruz, 1 kilometrede 50 kuruş yakıyordu bu aracımız benzinli fiyatı. Ben 1000 kilometre gidiyormuşum ayda ortalama. O zaman 50 ile 1000'i çarpıyorum. Ayda 50.000 kuruş yakıyormuş benzinli fiyatı. Kuruşu ben 2 sıfır gönderdim. 100'e böldüm. 500 TL Türk lirasına çevirdim. Yani ayda benzinli de 500 TL yakıyormuş. Sorumuza geri dönüyorum. %40 yakıt tasarrufu sağlıyormuş LPG. Peki 500'ün %40'ını bulayım. Sıfırları gönderdim. 500'deki ve 100'deki. 5 ile 40'ı çarptım. 200 TL tasarruf sağlıyormuş ayda. O zaman ben benzinli 500 lira harcıyordum. 200 lira tasarruf sağlıyorsa 500'den 200'e çıkarttım. 300 TL LPG'li de yakılan fiyatmış. Şimdi bakıyorum. Benim bir LPG'de taktırma ücretim vardı 3000. Bir de ayda 600 liralık bir bakım ücretim vardı. Bakıyorum, bak bana verilen şıklardakilerin hepsi bir yılı aşkın. Yani 12 aydan fazla. Şimdi ben 3000 başta LPG'yi taktırma parası ödedim. Bir de hepsi bir yılı aşkın oldu. 3000 lira LPG'yi taktırma paramı ödemiştim. Bakıyorum bütün aylarım bir yılı aşkın olduğu için, yani 12 aydan fazla olduğu için demek ki ben buna bakım da yaptırmışım. O yüzden 600 lira bakım parasını da ekliyorum. LPG ayda ödediğim ücret 300 TL idi. 300 TL çarpı kaç ay peki? Bilmediğim için x yazıyorum. 300 TL çarpı x. X'i neden yazdım? Çünkü kaç ay sonra eşit olacağını bilmiyorum. Bakın kaçıncı ayın sonunda diyor. Kaçıncı ayın sonunda olduğunu bilmediğim için çarpı x eşittir. Ben LPG taktırmasaydım, benzin taktırsaydım ayda 500 TL harcıyordum, yakıyordum. Kaç ay yakacağımı yine bilmediğim için yine x'e çarptım. Burada 3600'ü topladım. 3600 artı 300x oldu. Bu da eşittir 500x oldu. Buradaki 300x'i karşıya gönderdim. Eksi 3x eksi 300x oldu. 500x'ten 300x çıkardım. 200x kaldı. Bu neye eşitmiş? 3600'e. Buradaki sıfırları karşılıklı götürüyorum. 36'yı 2'ye böldüm. X eşittir 18 çıktı. Yani 18 ayın sonunda Elde edilen tasarrufa eşit oluyormuş bizim yakıt ücretimiz.